Merhaba, ben Zehra Oroz, Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün Gökçe Hanım'la birlikte üniversite ve bölüm hakkındaki soruları cevaplayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle bu güzel davet için ben çok mutluyum. Teşekkür ediyorum sizlere. Çünkü bir Marmara mezunu olarak burada yer almak gerçekten gurur verici. Kendimden bahsedecek olursak, ben de 2009 yılında Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünü bitirdim. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nde makine mühendisliğinde yan dal programını da bitirdim o esnada. Daha sonra aslında 3. sınıftan itibaren akademik olarak ilerleme kafamda vardı. Öyle olduğu için de aslında biraz daha farklı çevrelerde de bulunup oraları da gözlemleyebilmek için daha çok şey öğrenebilmek adına İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gitmeye karar verdim. Çünkü o anlamda artık Marmara Üniversitesi'nde edinebileceğim tüm güzel bilgileri hocalarımızdan edindiğimi düşünüyordum. Biraz farklılık olması ve daha çok şey öğrenmek adına İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gittim. Orada çevre biyoteknolojisi bölümünde yüksek lisansıma başladım. Bölümümüz %100 İngilizceydi. Zaten Marmara Üniversitesi'nin mühendislik eğitimi de %100 İngilizce olduğu için o şekilde devam etmek istedim açıkçası. Bir tercih etmemin sebeplerinden biri oydu. Bir de biyoteknoloji alanına daha çok ilgim olduğu için o alanı tercih etmek istedim. O esnada bir buçuk yıl kadar çevre mühendisi olarak bir İstanbul Teknik Üniversitesi Teknokent'inde çalıştım. O süre zarfında biraz o atmosferi de yaşama fırsatım oldu derslerimi aldığım esnada. Daha sonra zaten dediğim gibi akademik olarak ilerlemek istediğimden dolayı orada araştırma görevlisi pozisyonu açılmıştı. Ona başvurdum. Sınavı kazandıktan sonra İnşaat Fakültesi Çevre Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak 2012 yılında çalışmaya başlamış oldum. O süre zarfında yüksek lisansımı bitirip doktoraya geçmiş oldum. Doktorada da yine çevre biyoteknolojisi alanında devam ettim. O esnada TÜBİTAK'tan burs aldım. Doktora sırası TÜBİTAK'ın yurt dışı bursu vardı. Ona başvurmuş oldum. O bursla beraber bana yurt dışının kapısı açılmış oldu. O anlamda TÜBİTAK çok iyi bir kaynak olduğunu söyleyebilirim araştırmacılara. Bir sene boyunca University of British Columbia Kanada'da doktoramın laboratuvar çalışmalarını gerçekleştirdim. Öyle olduğu için de oradaki Kanada'daki hocam benim doktora çalışmalarıma eş danışman olarak katıldı. İki eş danışmanla yapmış oldum, yani iki danışmanla.
Daha sonra Türkiye'ye, bir sene sonra Türkiye'ye tekrar döndüm. İşte araştırma görevliliği pozisyonum devam ediyordu zaten. Hem ders verme hem araştırma adı altında. Doktoramı bitirme kısmındayım artık, tez kısmındaydım. Bu sefer de akademik olarak devam etmek istiyorsunuz ama yine önünüze hep daha farklı aslında zorluk diye adlandırabildiğimiz ama bunlar aslında tam bir zorluk gibi de adlandırmamak lazım. Bunlar aslında kişinin gelişimi için gerekli olan zorluklar. Katıldığım işte birçok organizasyon ya da konferansta işte farklı alanında çok iyi araştırmacılarla, bilim insanlarıyla, profesörlerle konuştuğumda hep tek en büyük kıstas maalesef maddiyat, bütçenin olmaması gibi konuşmalar hep yaşadık. Herkes gruplarında olmama çok istekli ama maalesef doktora sonrası araştırma için verebilecekleri maaş bütçeleri ya da araştırma bütçeleri limitliydi. O anlamda ben de dedim ki benim kendi bütçemi kendim yaratmam lazım. Avrupa Birliği projeleri de bu anlamda iyi bir kaynak sağlıyor. Ben Avrupa Birliği'nin Horizon 2020 diye geçiyor, Ufuk 2020 Marie Curie bireysel bursları olarak geçiyordu. Şimdi ismi Marie Curie doktora sonrası araştırma bursu olarak geçiyor. O burslara odaklanmış oldum. 3 yıllık bir burstu bu. İlk 2 yılı Avrupa dışında, son yılı da Avrupa içinde olacaktı. Seçtiğim kurumlara gelince de 2 yıl yine University of British Columbia'da, Kanada'da, oradaki Faculty of Engineering kısmında yine aslında benimle alakalı bir bölümde 2 sene laboratuvar ve araştırma çalışmalarımı tamamlayarak daha sonra son yılda da Türkiye'ye Boğaziçi Üniversitesi'ne geldim. 3 yıllık projem, doktora sonrası araştırmam da bu şekilde gerçekleşti. Eylül ayında da, geçtiğimiz Eylül ayında da aslında tekrar benim için duygusal bir şey, Marmara Üniversitesi'ne tekrar dönüş yaptım misafir öğretim üyesi olarak. Burada ilk dönem bir ders verdim ve çok benim için çok ilk önce duyguluydu. Çok güzel bir iki dönem geçti. İkinci dönemde farklı bir ders verdim. Bir genel olarak kendimi bu şekilde ifade edebilirim. Kendimi ve akademik olarak özgeçmişimi.
Peki sizce yan dalın, yani üniversitenin size sağladığı yan dal imkanı, çap imkanı, aynı zamanda %100 İngilizce oluşu gibi imkanların sizin kariyerinizdeki etkileri nelerdir?
Hı hı. Yani şöyle, ben %100 bir eğitim gördüğüm için zaten çok mutluyum. Çok güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum o anlamda. Belki üniversite başında, yani Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliğine karar verirken belki bunun bu kadar farkında değildim.
Hı hı.
%100 olduğunu görünce bu beni cezbetmişti açıkçası ama çok doğru bir karar verdiğimi günler geçince, yıllar geçince daha da iyi anlıyorum.
Çünkü artık yani evrensel bir dil İngilizce. Terimler, yani öğrenilen çoğu şeyi o anlamda İngilizce olarak öğrenmenin çok faydası oldu. Çünkü özellikle ben akademik anlamda ele alırsam ilerlemeyi, zaten hani diğer dünya çapındaki bilim insanlarıyla bir etkileşim içinde olabilmek için zaten İngilizce bilmeniz gerekiyor ve akademik İngilizce, yani bir makaleyi anlayabilme, işte bir kitabı, bir ders kitabını anlayabilme becerisine sahip olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Zaten Türkçedeki kitapların da bir kısmı, tabii ki hepsi diyemem, çok değerli hocalarım var Türkçe kitapları olan. Ama genel anlamda ele alırsak birçok kitap Türkçe'de olsa zaten İngilizceden çevrilmiş oluyor.
Hı hı.
Bunu asıl olarak İngilizce almak çok büyük bir artı bence. Bir artı birle yola başlamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Eğer dışarıda bir endüstride çalışılacaksa da yine bence artık sadece dünya bir iç içe ekonomi anlamında da geçtiği için bence İngilizcenin o anlamda çok büyük bir katkısı olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Üniversitenin sağladığı yan dal, çift ana dal gibi olanaklar bence öğrenciye artı bir yine kazandırıyor burada. Siz eğer buraya geldiğinizde kafanızda bu gibi bir şey varsa, bulunduğunuz bölümün farklı bölümlerinde bir şey yapmak istiyorsanız tabii ki belli bir not ortalamasının üstünde olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer belli bir not ortalamanın üstündeyseniz, diğer şartları da sağlıyorsanız otomatik olarak başvuruda bulunabiliyorsunuz. Kendi bölümümde konuşacak olursam da mesela bizim çevre mühendisliği aslında çok kapsamlı bir alan. İşte biyolojiyi içine alıyor, kimyayla çok iç içe.
Hı hı.
Özellikle yine mesela biyolojik arıtma yapacaksanız biyoloji olmazsa olmaz, kimya da olmazsa olmaz. Kimyasal arıtmada zaten aynı şekilde kimya olmazsa olmaz.
Hı hı.
Yani birçok farklı branş, mesela genetik, onu da içine alıyoruz aslında, biyoloji.
Hı hı.
Yani farklı farklı birçok alanın kombinasyonu gibi bir şey. O anlamda çok fazla olanağınız var. Biyomühendislik, kimya, yani bunlarla bir yan dal ya da çap yapmak bence çok mükemmel bir fırsat gibi yorumluyorum ben.
Hı hı.
Okulların Marmara Üniversitesi'nde böyle bir imkanının olması o anlamda da bence tercih edilebilirliğinin arttırdığına inanıyorum açıkçası.
Hı hı.
Bunlar bu soru için cevaplayabileceklerim.
Peki sizce bir çevre mühendisi hangi sektörlerde ve alanlarda çalışabilir? Aynı zamanda siz Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliğinden mezun olduktan sonra hani iş arama sürecinde ne gibi durumlarla karşılaştınız?
Yani birçok alanda çalışabilir aslında. Önceki zamanlara bir 10-15 yıla öncesine baktığımızda şu anki durum bambaşka. Şu an zaten maalesef yaşadığımız çevresel sorunlarla beraber aslında biraz daha çevre mühendisliğinin ne kadar önemli olduğu şu an gün yüzüne çıkmış durumda.
Hı hı.
O yüzden bence çevre mühendisi olduktan sonra karşılaşılan bazı zorluklar şu an belki karşılaşılmıyordur diye tahmin ediyorum. İlk başta eğer ülke içinde düşündüğümüzde zaten belediyeler, bakanlıklar, farklı bakanlıkların içindeki birimler, belediyelerin farklı birimleri, yani birçok alan devlette çalışmak isteyen biri için olanak olabiliyor.
Hı hı.
Çevre danışmanlık firmaları, özel şirketlerde işte design, yani tasarım yapma alanı, ya da işte o alanda gerçekten bulunup şantiyelerde ya da atık su arıtma tesislerinde çalışma imkanı var.
Hı hı.
Onun dışında sivil toplum örgütlerinde çok başarılı arkadaşlarım var çalışan çevre mühendisleri. Bunlar farklı bir boyutu. Yine benim gibi akademik anlamı seçen yine yurt içinde, yurt dışında birçok üniversitelerde çalışma imkanı bulabilir.
Hı hı.
Enstitüler mesela, çok güzel enstitüler var. Hem Türkiye içinde var hem dünyada farklı alanlarda bir üniversite olmasa bile ama tam araştırmaya yönelik ya da pratik anlamda bir şeyler yapacağınız. Yani aslında bu tamamen çevre mühendisi olduktan sonra kişinin ne yapmak istediğiyle alakalı bir durum. Ama bence bu aşamada artık iş bulmada zorluğun minimize olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok önemli bir kısım. Avrupa Birliği'nde çok fazla yapılan regülasyonlar var, çalışmalar var. Bunun artık çevrenin ne kadar önemli olduğu her farklı alanda, yani havada, suda, katıda, toprakta, yeraltı suyunda, yani farklı farklı alanlarda çok olanaklar var. Yani çevre mühendisi çok geniş bir kavram artık. Hangi yöne gitmek istiyorsak aslında o alanda bile kendi içinde dallara ayrılıyor diyebilirim.
Hı hı.
Dediğim gibi yaşanılan bazı zorlukların da artık o anlamda daha azaldığını düşünüyorum aslında.
Hı hı.
Herkesin biraz daha bu konuda duyarlı ve yani sorunları gördüğü için artık daha bilinçli olduğuna da inanıyorum.
Hı hı.
O anlamda da zorlukların biraz azaldığı kanısındayım.
Peki Marmara İTÜ, Boğaziçi, UBC gibi pek çok üniversitede çalışma fırsatı bulduktan sonra sizce şu anda halihazırda fakültemizde, bölümümüzde okuyan ve aynı zamanda bölüme yeni girmek isteyen insanlar, öğrenciler için neler söylemek istersiniz?
Yani benim söylemek istediğim aslında şimdi ilk önce bir hiç gelmeyen, gelmeyi düşünenler için biraz konuşalım. Çünkü hepsi için farklı olabilecek bir durum. Üniversite seçimi yaparken bence kişinin ne yapmak istediğine karar vermesi çok önemli. Bazen öğrenciler sadece işte puanım buraya yetiyor, bunu yapacağım ama hiç o alanı istemiyorsa bence puanının yetip oraya gelmesinin hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Kişinin sevdiği işi yapması önemli. Çünkü bence bir iş sevmeden yapılamaz gibi geliyor bana. Ben mesela akademik olarak bir şey yapmak çok sevmeden zaten asla yapılabilecek bir şey değil. Çünkü maneviyatla da alakalı. O kişinin o işi yaparken mutlu olması, tatmin olmasıyla alakalı. Eğer bir insan yaptığı işten memnun değilse bence bu sadece iş anlamında değil, bütün hayatına kişinin yansıyan bir şey. O anlamda bence öğrencilerin ilk önce ne istediklerinden emin olmaları gerekiyor. İkincisi de bence çok iyi bir araştırma gerekiyor tercihlerden önce. Mesela çevre mühendisliği alanını belki kişi bilmiyor olabilir.
Hı hı.
Hiçbir deneyimi olmayabilir. Ne yapabilir bu kişi? Artık birçok olanak var. Bizim zamanımızda bu kadar olanak yoktu.
Hı hı.
İnternete girip Marmara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi yazdığımızda bile artık önümüze bir sürü şey çıkıyor tanıtıcı olarak.
Evet.
Bir kere onların bence iyi bir irdelenmesi, işte hangi bölümü istiyorsa makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, bunların içine girip bir oradaki hocaların neler yaptığına bakması ya da o bölümde neler yapılıyor.
Hı hı.
Yani hani biraz da olsa ben bunu yapabilirim, evet bu bana uyuyor demeyi bence bilebilmek lazım.
Hı hı.
Tabii onun yanında işte çift anadal yapılabilmesi, belki Erasmus programları ya da İngilizce eğitim vermesi, birçok artıları olabilir.
Evet.
Bunları da artık terazinin iki tarafına koyup eksileri artıları yapıp hangisi ağır basıyorsa tercihini o yönde yapması gerekiyor. Şu an hali hazırda okuyan öğrenciler için ben zaten kendi öğrencilerime de söylüyorum. Onların da aynı şekilde aslında ne yapmak istediklerine ilk önce karar vermesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi artık her mühendislik alanında farklı birçok ayrım var. Yani bir ağacın dalları gibi farklı farklı alanlara yönelme durumu var. Hangi alan için ilerlemek istiyorsalar bilgiye sahip olmaları lazım bir yere gitmeden önce. Yapacaklarsa bir yüksek lisans eğitimi yapabilirler, belki hemen oraya başlayabilirler ya da yok ben biraz ara verip mühendis olarak çalışmak istiyorum, biraz kendimi o şekilde geliştirip deneyim kazanmak istiyorum deyip belki daha sonra farklı bir alanda yükselebilirler. Ve benim son olarak gördüğüm şey de mesela benim Avrupa Birliği projemde olduğu gibi artık sadece bir mühendislik dalında bir şey yapmak yeterli olmuyor. İnsanların beraber, yani araştırmacıların, bilim insanlarının beraber bir araya gelerek bir şey yapmaları daha anlamlı ve daha güzel bir şey üretiliyor. Yani şu an mesela biz bir çevre mühendisliğinden mezun oluyorsak, çevre mühendisi oluyorsak bir makine mühendisiyle çalışabiliriz, bir bilgisayar mühendisiyle çalışabiliriz, biyomühendislikle çalışabiliriz. Farklı alanlara yönelip hem kendimizi geliştirmemiz gerekiyor, ortak bir sinerjiyle ortaya daha güzel şeyleri çıkartmamız gerekiyor. Hem akademide hem de bence özel sektörde bu şekilde olmalı. Yine katılılan seminerler, işte farklı organizasyonlar, artık çok fazla online olarak olanaklar da var. Yani seminerler yapılıyor, webinarlar yapılıyor. Mümkün mertebe yani her alanda bir şey az da olsa bir bilgi sahibi olmak, eminim ki şu an belki önündeki bir sene için bir yeni mezun bir mühendise bir şey getirmeyecek olsa bile belki ikinci senenin başında o öğrendiği aslında webinarda duyduğu bir bilgi ona farklı bir alanda farklı bir ufuk açacak. O anlamda kişilerin sosyal olmaları, yani iş anlamında sosyallikten bahsediyorum. Farklı alanlarla işte networking dediğimiz şeyin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mümkün mertebe soru sorarak işte farklı kişilerle muhabbet etmek. Şunu da söylemem lazım. Tabii ki de bu uzun bir yol. İlk etapta bir çevre mühendisi ya da bir mühendis olarak çıktığımızda daha aslında yolun başında olmuş oluyoruz. Önümüzde kat edilmesi gereken uzun bir yol var. Tamam, olay bitti artık, bundan sonra her şey çok güzel olacak. Maalesef keşke öyle bir şey söyleyebilsek ama öyle bir dünya yok. Hep çalışmamız gerekecek. Ama tabii bu dengeyi kurup o hayat dengesini, sosyal ve çalışmayı belki güzel bir dengeleyip götürmemiz gerekecek. Ama sabır bence o anlamda önemli. Emek vermek önemli. Emek verirsek eninde sonunda belki hemen olmasa da onun meyvelerini yavaş yavaş toparlamaya başlayacağız. Benim öyle oldu. Ben bütün arkadaşlara başarılar diliyorum son olarak da.
Başvuracak, gelmek isteyen Marmara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'ne. Umarım mutlu olurlar. Biz çok mutlu olduk 4 sene. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Hocalarımızla aramız çok iyiydi. Onlardan çok güzel şeyler öğrendik. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bu görüşme için de, bu söyleşi için de ayrıca teşekkür ederim.
Biz de bu röportajı kabul edip şu an bizimle burada bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.